Efendim, Ramazan Bayramı dünyanın dört bir yanında sevinçle karşılandı. Müslümanlar birlikte saf tutup bayramlaşmak için camilere akın etti.
Batı Trakyalı Türkler bayramı Gümülcine'deki Serdar Mahalle Camii'nde karşıladı. Çocuklara hediyeler dağıtıldı. Atina Büyükelçisi Çağatay Erciyes de soydaşlarla bir araya geldi.
Her zaman olduğu gibi Türkiye olarak Batı Trakya'daki Türk azınlığımızın her zaman yanında olmaya, onların sorunlarının çözümü için elimizden gelen her türlü gayreti göstermeye devam edeceğiz.
Almanya'nın başkenti Berlin ve diğer şehirlerde Türkler bayram namazı için buluştu. Köln'deki Diyanet İşleri Türk İslam Birliği Merkez Camii'nde 7000 kişi saf tuttu. Camiye sığmayan cemaat sokaklara taştı.
Oruçlar tutuldu, iftarlar açıldı, bayram namazına binlerce Müslüman camilere akın etti.
Kıbrıslı Türkler Gazi Mağusa'daki Osman Fazıl Polat Paşa Camii'nde bayram sabahı bir araya geldi. Namaz için birlikte saf tuttuktan sonra bayramlaştılar. Kardeş ülke Azerbaycan'da bayram sabahı camiler doldu taştı.
Tüm dünyada olduğu gibi Azerbaycan'da da bayrama erişmenin büyük sevinci ve mutluluğu yaşandı. Müslümanlar camilere sabah saatlerinden itibaren adeta akın etti.
Bosna Hersek'in başkenti Saraybosna'da tarihi Gazi Hüsrev Bey Camii'nin avlusunda halk namaz sonrası bayramlaştı.
Bütün Ramazan boyunca oruçlarımızı tuttuk. Bugün de bayram namazımızı kıldık. Burada Saraybosna'dan bütün Türkiye'ye hayırlı bayramlar diliyoruz.
Kuzey Makedonya'nın başkenti Üsküp'teki tarihi Mustafa Paşa Camii'nde bayram namazı sonrasında Türkçe, Arnavutça, Boşnakça ilahiler okundu, dualar edildi.
Üsküp'ten bütün Türkiye'ye bayramımız kutlu olsun. Ailemize, sevdiklerimize, bütün Müslüman alemin bayramı kutlu olsun.
Özbekistan'ın başkenti Taşkent'te Hazreti İmam Külliyesi bayram namazı için doldu. Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev bayram dolayısıyla 488 mahkumu affetti. Kazakistan Merkez Camii de bayram sabahı kalabalıktı.
Өз атымыздан, Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының атынан шын жүректен қасиетті айт құттықтаймыз.
Allah halkımıza, Türk dünyasına, İslam alemine bayramdan bayrama selim olmayı nasip etsin.
Айтымыз құтты болсын.
Bayramlaşma sonrası spor müsabakaları düzenlendi, çocuklara hediyeler dağıtıldı. İran'ın başkenti Tahran'da Türkler bayram namazında buluştu. Bayramlaşmanın ardından Tahran Türk Okulu'nda birlikte kahvaltı yaptılar.
Türkiye'de olduğu gibi bayramlaşmayı hep beraber yaptık. Bayram yemeğini hep beraber yedik.
Türkmenistan'da da bayram sevinçle karşılandı. Halk namaz için camilere akın etti.
Bayramlarınız mübarek olsun. Rabbim herkese bu bayramları görmeyi nasip etsin.
Görmek, görüşmek ne?